Hadi dua edelim. Giyinirken edilen dua.
اللهم إني أسألك من خيره وخير ما هو له، وأعوذ بك من شره وشر ما هو له. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Allah'ım, senden bunun hayrını ve ne için yapıldıysa onun da hayrını diler ve onun şerrinden ve ne için yapıldıysa onun da şerrinden sana sığınırım. Bu elbiseyi bana zahmetsiz bir şekilde giydiren Allah'a hamdolsun.
Bu ne zaman edilen duaydı? Giysili
Giymeden önce.
Giymeden önce.
Güzel.
Öğretmenim, biliyor musunuz? Habib bugün çocuk bezi takmış. Kocaman çocuk olduğu halde.
Hadi dua edelim.